Arkadaşlar gece yemli istavrit avına geldik. Şamandıralı. Şöyle bir şamandıramız var. elli gramlık.
Ulan yaşlandık, gözümüz de görmüyor abi.
Şöyle stoperimiz var burada. Şamandırayı buraya takıyoruz. Buraya kadar dayanıyor. Met- metreye göre derinlik veriyoruz arkadaşlar.
Vallahi geçirdim. Aa, geçiremedim.
Burası ortalama yedi sekiz metre. Ona göre derinlik verip
Aynen. üç kulaç, dört kulaç.
çapari takıyoruz. Boru kurduyla avlanacağız bugün. Vereyim mi Serdar abi şamandırayı? Şöyle şamandıramız var. Işıklı. Ucuna ışık takacağız.
Öyle bir görsem nereye takacağız ya.
Şöyle göstereyim ışığı. Stoper takıyoruz arkadaşlar. Diğer stoper kayıyor. O yüzden iki tane takıyoruz ki kaymayı önlüyoruz. İyi, denize gitmedi şapka.
Geçsin ya. Evet.
Evet, ikinci stoperimizi de taktık.
Kimden
Şöyle beden veriyoruz arkadaşlar. Stoperi çekiyoruz. Misineyi çekerek böyle stoperi ıslatarak misineyi yakmadan böyle altı yedi kulaç misineyi sayıyoruz.
Isınıyoruz o yüzden da. üç, dört kulaç yeterli burada.
Derinliğe göre üç dört kulaç.
dört, beş mi yapalım?
yarım ya da beş ya.
dört buçuk yaptım. Sar abi. dört buçuk beden yap. Bak.
Evet arkadaşlar, şamandıramızı da taktık. Şöyle bu şekilde çaparımızı da takıyoruz. Gece şamandıralı yemli avı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde peşkina da avlayabilirsiniz. İstavrit de, mezgit de bu şekilde avlanabilirsiniz.
Evet. Şunun
Arkadaşlar boru kurdumuzu bu şekilde mercimek tanesi kadar kesiyoruz. Bu da tuzlanmış boru kurdu. Boru kurtlarınızı balık yok diye atmayın.
yazık etmeyelim.
Götürün kurutun evde, tuzlayın. Bu şekilde Serdar abim gibi.
Bunlar iki senelik.
<laughs> İki senelik mi? <laughs> Vay, duyuyorsunuz bakın, iki senelik boru kurduyla balık avı yapacağız şimdi arkadaşlar.
Yalan değil harbiden.
Şöyle
Harbiden iki senelik ya. <laughs> Yalan yok. Yalan yok, hilaf da yok.
Kanki bunu nereden nereye takılıyor?
Abi yanlara işte.
bu şekilde
Tamam yana. Ha, şuraya, şuraya mı geçiyor?
Şu püsküllerini alacağız da bunlar hazır çapara değil ya.
çaparının çaparının uzun olan e, sim floşlarını da biraz kısaltıyoruz ki balık ısırdığında direktmen iğneye geçsin ağzı. Evet, şu şekilde Kurutulmuş boru kurdu da iş yapıyor yani arkadaşlar.
Yapmaz olur mu? Tazeden daha iyi. Tazede her an değiştiriyorsun abi. Bunda bir takıyorsun <laughs> avın sonuna kadar devam.
Kalıyor. Ke- kemik gibi ha.
Ya tabii canım, çıkma yok.
Aynen. Evet. Bu şekilde yemlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Serdar abiyle, Burhan abiyle bugün av yapacağız.
Sanıyorum inşallah güzel av olacak ya.
İnşallah.
Biz de uzun zamandır ilk defa geliyoruz.
Filoşları böyle uzun olanları kesiyoruz arkadaşlar. Bayramda tatile gitmiştik. Bayağıdır balığa gidemiyorduk.
Evet, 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 evet.
Böyle bir güzel bir hava var. Böyle esinti. Hafiften akıntı var, dalga var. Bugün böyle avlanacağız bakalım. Yemimizi mercimek tanesi kadar kesiyoruz. Onlu çaparımıza takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde turuncu, kırmızı çaparı da kullanabilirsiniz. Daha güzel iş yapıyor gece.
Bir
Yemli de turuncu, kırmızı iş yapıyor güzel.
Gece çaparız tarzı olduğu için iş yapıyor.
gece çaparası ha.
Aynen. Gece renk, şey ya, açık renk ya.
Bu pembe miydi abi? Öyle bir şeydi değil mi? Daha yeni kaybettik. <laughs> Ulan arkadaş. Ben gece şey kuru yemi bu yüzden seviyorum. Şimdi takıyorsun bunu alamıyor.
Aynen, boru kurdu. Diğerini
Ya yemi alamıyor balık.
diğerini taktığın zaman hemen onlu takvi çekiyorsun. beş altı tanesi yok zaten.
İşte bunda öyle sorun olmuyor.
Aynen.
Bunu takıyorsun abi, bir daha yemle uğraşmıyorsun.
Yemimiz şöyle arkadaşlar.
Evet.
Evet, çaparımızı onu, onu da taktık ve atıyoruz.
Hazır. Atacağım mı? At abi. At at at. Al al al. Ver. <laughs> Çok evet. Seninkini ayarlayalım. Yemleri kes sen. Ben hallederim.
Evet, attı. Güzel yere gitti.
Biraz gelecek. Ben yem keseyim mi abi? Aldın mı? Ha, tamam.
Şamandıramız burada arkadaşlar.
Tamam. Tamam. İşim bunu seviyorum.
Şamandıramız burada.
Başladı.
Evet.
Bayağıdır gelmiyordum diyordu. Şamandıramıza vuruyor arkadaşlar.
İsmail abi de çok değerli bir insan.
Aynen, çok düzgün. Onlarla da gittik hava çok. Karadeniz'e de gittik. Evet vuruyor arkadaşlar. Şamandıramızda vuruyor.
Abi.
Evet geliyor arkadaşlar balığımız. Şamandıramız geldi. Oo, balık da geldi.
Nerede? Tamam, mesafe iyiymiş en azından.
Evet.
Bakayım üstte.
Ah.
Oo abi üstten gelmiş ha, bunu ben kısıyorum birazcık. Stoperi.
Evet arkadaşlar balığımız geldi. İlk balığımız geldi.
Üstten gelmiş ve biraz stoperi kısacağız bak. Görüyor musun?
Aynen. Oradan da geliyor.
Diğer yemler altta kalmış. Bak görüyor musun, yem üstünde bak.
Oradan da geldi. Evet abi aynen.
Bu iyi oldu.
Evet oradan da geldi. Burhan abi de aldı. Hemen Burhan abiyi de çekelim. <clears throat> Geldim Burhan abi. Aman.
İki tane üst tarafta gelmiş.
O da üste gelmiş. Demek ki balık yüzeyde.
Stopu kısmak lazım da biraz daha ileri yaptım. Daha vakit erken.
Aynen.
Üsttekilerine yem takmıyorum artık.
Evet balık başladı arkadaşlar.
Illa aynı mesafede. Üsttekiler yememedi. Gelmiyor. Gelmiyor.
Balığımız başladı arkadaşlar. Yemli, şamandıralı istavrit avı. Evet.
Abi bilerek sağa attım ki sola doğru akıntı var ya. Sen de vurdu ya, benzin de var.
Çok güzel bir hava var arkadaşlar. Mis gibi esinti var.
Seviye, seviye kısmına gerek yok da ya.
Mesafe iyi yani. İyi iyi iyi, mesafesi iyiymiş.
Evet şamandıramız geliyor arkadaşlar. İkinciyi çekiyoruz bakalım.
Ona göre boyunu ayarlayacağım. Boyunu mesafeyi.
Aynen. Üste vuruyor balık.
Dört bir iki tane var herhalde.
Üste vurduğunda stoperi biraz ileri çekiyoruz ki çaparimiz biraz daha yüzeyde olsun arkadaşlar.
Yok gel. O güzel de altta.
Evet güzel.
O güzel. Mesafe iyiymiş.
Aynen tam ortada abi, güzel.
Aynen, mesafe iyi.
Bu şekilde avlanıyoruz arkadaşlar. Siz de böyle şamandırayla avınızı yapabilirsiniz.
Yem gitti. Bas, nadiren gitsin. Duruyor.
Bu şekilde balıklarımız.
Ava devam.
Yemlerimiz de sağlam. Hepsi sağlam. Devam.
Evet, oltamızı atıyoruz. Ben olta atmıyorum arkadaşlar. Spin kamışla geldiğim için arkadaş çekiyorum. Arkadaşları çekiyorum. Evet arkadaşlar, buradan da geliyor. Dayı rastgele. Evet arkadaşlar. Şamandıramızı çekiyoruz. Bakalım kaç tane var. Aman Serdar abi dikkat et. İki tane geldi arkadaşlar.
Kurtardık. Kurtardık evet. Evet üçüncüydü. Olsun. Nasip de varsa gelecek abi. Bak yem duruyor gene.
Aynen öyle. Maşallah. Boylar da bayağı güzel arkadaşlar.
Evet evet boylar güzelleşti. İlkten ufaktı.
Yemli. Yemli güzel geliyor arkadaşlar. Yemli. Arkadaşlar şamandıramız dans ediyor.
Harbiden gömüldü.
Dans, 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 dans.
Gömüldü.
Vallahi gömülüyor. Şamandıra bir gömülüyor bir çıkıyor. Bir gömülüyor bir çıkıyor. Balık var. Bu balığın işareti arkadaşlar. Balık ben vurdum diyor. Çek beni diyor. Yemli şamandıralı avımız devam ediyor arkadaşlar. Bir kilo kadar balık yakaladık. Avımız devam ediyor. Güzel stres atıyoruz. Mis gibi hava var. Burada arkadaşlar var. Şurada. Burada Serdar abiyle beraber at çek yapıyoruz. Güzel balık var. Tuzlanmış boru kurduyla tutuyoruz arkadaşlar. Siz de eğer avdan sonra boru kurdu arta kalırsa, fazla kalırsa çıkarın, e, kurutun, tuzlayın onu. Bir yerde muhafaza edin, bezin içinde veyahut da e, gazetenin içinde. Güzel av yaparsınız. Evet arkadaşlar, vuruyor. Yukarıda mı vuruyor?
Balık var o garanti.
Şamandıramız geliyor.
Evet.
Bir tane.
Güzel.
Olsun, bir olsun bizim olsun.
Fakir, fakirin tavuğu tek tek yumurtlarmış Serdar abi.
Buran abi. Dur dur ben alırım ben alırım. Olsun abi, bir olsun bizim olsun.
Fakirin tavuğu tek tek yumurtlarmış.
Yutmuş tavuk. Ha, yemi yutamamış abi. Tamam abi, şeyin yeri güzeldi. Mesafe iyiydi. Önemli olan bize lazım olan.
Evet, Burhan abi de var dedi. Bakalım kaç tane geliyor. Şamandıramız geliyor. Evet. Yukarıdan vuruyor Burhan abi. Yukarıda bir tane var.
Efendim abi. He?
Evet arkadaşlar, güzel boy.
Ne abi? Ge- geleyim mi?
Şu.
Kol gider. İki, ikimizi de aldım. Kısır giderim. Zaten şeye kadar getirdim onu. İki kılıca kadar ama.
Aynen.
Demek ki.